Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Bugün herkesin Regaib Kandilini kutluyorum arkadaşlar. Herkese mübarek olsun kandili. İnşallah bugün ben de akşama doğru Kur'an'ımı okuyacağım. Hem kayınbabam için hem bizim için. Biliyorsunuz artık 3 aylara giriyoruz. Yani 3 aylar dedim zaten, Ramazan'a şurada ne kaldı değil mi arkadaşlar? Evet, bugün ne yapıyoruz? Ben uyandım, kalktım, gördüğünüz gibi hazırlandım. Ondan sonrasında şimdi Yiğit'i de hazırlayacağım. Giyindireceğim. Ona az bir şeyler verdim atıştırması için arkadaşlar. Çünkü aç gitmesin Kindergarten'a diye. Sonrasında da arkadaşlar bugün Yiğit'in logopedisi var. 2 haftadır yaklaşık gitmiyoruz. Çünkü biliyorsunuz kayınbabamın vefatından dolayı ben her şeyi iptal etmiştim. Hani çünkü oralara gidemedim, o tarafa. Sonuçta hani gelen giden olunca o tarafa gidemedim. Şöyle bir de kendime sabah kahvesi yaptım arkadaşlar. Bugün böyle <laughs> çok soğuk havalar. Gerçekten bu ara buralar -10. O kadar kalın giyinmemize rağmen ama çok soğuk. Sonrasında da bugün karnıyarık yapacağım arkadaşlar inşallah. Buzlukta benim şeyler var, böyle karnıyarıklarım var. Hani patlıcanlar önceden fırında ben böyle yazın şey yapmıştım onlar hani kızartmış, yani fırında kızarttıydım. Ben böyle fazla yağlı yapmıyorum. Karnıyarık yapacağım. İnşallah beraber yapacağız. Yani Yiğit'i bırakıp hemen eve gelince hemen yemeklerimi hazırlayacağım. Çünkü hazır dursun. Yiğit'i işte sonra Kindergarten'dan alacağım. Logopediye götüreceğim. Sonrasında da işte biraz çarşıda onu gezdiririm, oradan çıktıktan sonra eve gelirim. O zamana kadar işte yemeklerim hepsi hazır olmuş olur arkadaşlar. Çünkü dışarı çıkıp geldiğim zaman vakit olmuyor. Çünkü hızlı geçiyor zaman. Bugün neler yapacağım? Dediğim gibi onları halledeceğiz. Sonrasında da bir arkadaşımız çok güzel bir yorum yazmış. Çok teşekkür ederim kendisinden de. Sen çok iyi bir gelinsin yazmış. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim yorum için. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben kendimi hiçbir zaman bir gelin olarak hissetmedim. Allah razı olsun. Kayınbabam hiçbir zaman beni kendi kızlarından ayırt etmedi. Hiçbir zaman hani yani gelin olduğunu hani böyle hissettirmedi. Bir evladı gibi, bir kendi kızı gibi beni sevdi. Ben de onu öyle çok seviyorum. Hiç kendi babamdan da ayırt etmedim arkadaşlar. Gerçekten de. Kendi babam nasılsa benim için de Süleyman babası da öyleydi. Allah rahmet eylesin. Annesini görmediğim için bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü annesini hiç tanımadım, hiç görmedim. O yüzden hani onun <coughs> hiç tanımadım. Keşke tanısaydım. Tanımak çok isterdim. Ama maalesef işte hayat işte arkadaşlar. Tanıyamadım. Ama kayınbabamı tanıdım. Kayınbabam çok iyi bir insandı.
Ben onu çok seviyordum. O da beni öyle seviyordu. Yani o yüzden hiçbir zaman gerçekten de beni böyle gelin gibi hissettirmedi. Kendi evladından, kendi kızından, hani kızlarından hiç ayırt etmedi arkadaşlar. O yüzden de hani <coughs> onun için her şey yaparım. Yani tabii ki yapacağız bunları. Bunlar bizim geleneklerimiz, örf adetlerimiz sonuçta nasıl yani vefat ettiyse hani defnedilecek tabii ki de. Hani Kur'an'a dokunacak, her şey yapılacak. Türkiye'de 7'si falan yapıldıydı zaten. 7'si herkese fazla kısıtlı zamanı olduğu için Süleyman gitmeden önce yaptıydılar. Yani 3'ünde yaptıydılar. Yani 3'ü deniyor. 7'sinde çünkü fazla kimse yok. Çünkü tatile denk geldiydi biliyorsunuz, bayrama denk geldiği için sonrasında okullar başlayacaktı. Mecburen hani çoğu gidip gelmesi lazımdı. Ondan sonra biliyorsunuz ki hafta cumartesi günü 20'sinde de mevlütümüz var biliyorsunuz Aachen'da. Onlara hazırlık yapıyoruz. Dediğimiz gibi çoğu şeyleri hazırladık zaten. Bizden yana biz her şeyimizi hazırladık. Ben eşyalarımı, çantalarımı da hazırladım. Çünkü pazartesi günü biliyorsunuz ki annemlere gidiyoruz. Sonrasında da işte arkadaşlar 40'ı gelince inşallah dediğim gibi söylemiştim biliyorsunuz ki evde yemek vereceğim. Onu da yapacağım. Hani ben severek yapıyorum. Her zaman onun içinde, ruhu içinde her zaman Kur'an'ımı okuyorum. Her zaman Yasin okuyorum. Onun için dua ediyorum arkadaşlar. Şu an onun sadece ihtiyacı dua, başka hiçbir şey değil. O yüzden her gün bir Kur'an'ımı, bir Yasin'imi, dualarımı, bütün Kur'an'da yazan dualarımı hepsini okuyorum. Sonuçta şu an tek ihtiyacı olan o, başka hiçbir şey değil. Evet, çok zor mu? Zor. Okurken bile gözlerim doluyor çünkü. Üzülüyorum çünkü. Ama dediğim gibi inşallah bir gün de akşama okuyacağım. Bugün Regaib Kandili biliyorsunuz. Bu arada herkese Regaib Kandili tekrardan mübarek olsun diyorum. Allah herkesin dualarını kabul etsin arkadaşlar. Hastalarımıza şifa versin. Yani gerçekten hastalarımıza, yaşlılarımıza, herkese şifa versin. Çok kısa bir dünya arkadaşlar. O yüzden hiç birbirimizi üzmeye gerek yok. Hele ki analarımızı, babalarımızın kıymetini bilmemiz lazım. Onlar bizim için gerçekten çok önemli olması lazım. Şöyle söyleyeyim, ben gerçekten annemi, babamı çok seviyorum. Buradan da bunu dile getiriyorum. O yüzden de hani hiçbir zaman kayınbabamı da onlardan ayırt etmedim. Yani her zaman aynı tuttum. Hiçbir zaman ayırt etmedim.
Allah onları başımızdan eksik etmesin diyelim. Yani çünkü gerçekten benim ailem beni çok farklı yetiştirdi arkadaşlar. Biz hani böyle ay ben bakmam, ben yapmam. Hani bizde öyle bir şey yok. Kesinlikle ben öyle yetişmedim. Annem babam beni öyle yetiştirmedi. Ben tabii ki bakacağım. Büyüklerimize tabii ki bakacağız. Tabii ki saygımız olacak. İnşallah ben de oğlumu yani Yiğit'i inşallah öyle güzel yetiştiririm arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz Süleyman'la. Tabii ileriki zamanda nasıl bir şey olur, nasıl bir çocuğumuz olur onu bilemeyiz. Biliyorsunuz ki şimdiki gençler çok farklı. Biz bunları gördük, görüyoruz da çevremizde de var tabii ki. Hani her genç çok farklı arkadaşlar. Biz elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah Yiğit konuşmaya başlayınca, Yiğit'in her şeyi düzeldikten sonra zaten. Çünkü Yiğit'in konuşma problemi var biliyorsunuz. Birazcık konuşuyor, fazla konuşmuyor şu an. İleriki zamanlarda tabii ki güzel konuşmaya başladığında onu camiye de götüreceğim. Kesinlikle camiye vereceğim. Hafta sonları camiye gitmesi için. Çünkü kendini şu an tam daha ifade edemiyor. O yüzden hani daha göndermedik. Götürdüğümüzde de zaten oturan bir çocuk değil. Hani onlar oturan bir çocuk istiyor. İşte hani oturacak. Hani bizlerle şey yapacak. Yiğit de biraz öyle olmadığı için, çok aktif bir çocuk olduğu için daha onu yazdırmadık. Ama inşallah, inşallah seneye diyorum. Hani konuşması daha ilerler, daha kendini güzel ifade eder. Çünkü çok istiyorum bunu gönülden. Ben camiye gitmesini istiyorum. Bizim dinimizi, bizim örf adetlerimizi, her şeyini öğrenmesini istiyorum. Ne kadar öğrenirse o kadar iyi olacağını da biliyorum çünkü. Biz de öyle yetiştik, biz de öyle büyüdük. O yüzden de arkadaşlar hani gitmesini çok istiyorum. Ha, dediğim gibi beni ailem çok güzel yetiştirdi arkadaşlar. Hani benim hiç kimseye bir saygısızlığım olmaz. Ben elimden geleni yaparım. Ben böyle bir insanım. Ben yardımsever bir insanım. Hani herkese yardımcı olmayı da çok severim. Elimi yani imkanım neyse her şeyi yaparım. Hani sonuçta ben böyle bir insanım. Beni zamanla tanıdıkça daha çok bileceksiniz arkadaşlar. Hani ben bir ufacık bir çocuğu bile sevindirmeyi çok seven bir insanım. Yani bir çikolatayla bile bir çocuğu sevindirebiliyorsunuz. Hani bunu herkes biliyor. Ben seviyorum yardımlaşmayı, böyle hayır işlemeyi ben çok seviyorum arkadaşlar. Biz bir de zaten arkadaşlar size hiç söyleyemedim, hiç bahsedemedim. Çünkü bu olaylar olunca, şeyler olunca hiç bahsedemedim. Biz aslında adak kestirmiştik. Süleyman'la benim adıma, sonra da ayrıyeten Yiğit'in adına kestirmiştik. Bunların tabii ki videoları, resimleri geldi kestirdiğimiz yerde. Allah kabul etsin diyorum. Bunu ben paylaşamadım. Bir aydır duruyor videoları. İleriki zamanda sizlerle paylaşacağım, göstereceğim. Çünkü paylaşmak istemedim. Sonuçta biliyorsunuz ki Ki biz kestik ettik. Sonra kayınbabam vefat edince ben hiç paylaşım falan yapmadım. İstemedim de yapmak sonuçta. Hiç gerek duymadım arkadaşlar. İnşallah ileriki zamanlarda bunu sizlere göstereceğim. Tabii ki kesilme anını biraz yani videodan çıkarırım. Çünkü ben bile kendim bakamıyorum. O yüzden hayrımızı Allah kabul etsin diyorum buradan. Hem kendi adımla, Süleyman'ın adına ve Yiğit'in adına ayrıyetten yani iki tane kesilmiş oldu. Allah kabul etsin. Allah herkesin hayrını kabul etsin arkadaşlar. Herkesin, yani hayır yapmak isteyenin de buradan Allah kabul etsin diyorum. Gerçekten de imkanı olan, gerçekten kendi için değil her şey için bir hayır yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta herkesin yapacak kadar bir bütçesi olur. Yani bir şey vardır arkadaşlar. Herkesin hayır yapması güzel bir şeydir. Ben burada yiyorsam onlar da yesin. Tabii ki onları da düşüneceksin. Orada kaç çoluk çocuk var arkadaşlar. Bunları da düşüneceksin. Çoluk çocuğun da yemesi hayra vesile olsun diyorum. Çünkü ben burada yiyorsam, içiyorsam her zaman mesela ben Yiğit'e derim. Mesela Yiğit yemediği için her zaman oğlum diyorum, sen yemiyorsun bak aç olan çocuklar var. Hani bunu bulamayan çocuklar var diyorum. Sen yemiyorsun diyorum. Bu beni üzüyor mu? Evet, Süleyman'ı da çok üzüyor. Çünkü gerçekten de hani her şey önünde serili ama yemiyorsun. Bunu bulamayanlar var diyoruz biz her zaman. O yüzden biz genellikle çok hayır işliyoruz arkadaşlar. Hani bu illa hani nasıl söyleyeyim şey değil. Mesela biz parayı göndeririz. Hani kesilir, yerler, içerler, işte çikolataları, şekerleri dağıtılır. Dediğim gibi bir insan ufacık bir miktardan fakir de olmaz, zengin de olmaz. O yüzden ben her zaman derim, benim gönlüm zengin olsun, ben başka hiçbir şey istemiyorum. Gerçekten arkadaşlar benim yatım katım hiçbir şey önemli değil. Benim gönlüm zengin olsun, benim ailemle ben mutlu olayım, huzurlu olayım, ben başka hiçbir şey istemiyorum. Sonuçta hepimiz öleceğiz. Öldüğümüz zaman da hiçbir şey götüremeyeceğiz arkadaşlar. Bunu da hepimiz biliyoruz. O yüzden de ben böyle iyiyim. Ben böyle mutluyum. Eşimle, ailemle, evladımla bize Allah sağlık versin. Başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Gerisi hiç önemli değil. Dediğim gibi bir ufak miktarla birine yardım etmekle ben fakir olmam da zengin de olmam. O yüzden ben her seferinde böyleyim. Mesela benim anneannem, dedem de vefat ettiği için bunları ileriki zamanda anlatacağım her şeyi size yavaş yavaş. Çünkü videomu doldurmak istemiyorum birden.
İnşallah yakın zamanda çünkü size tanıtım videosu da yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben bizim mesela anneanneme, dedeme de, Süleyman'ın annesi için de her seferinde, her sene, her sene onların ölüm yılında arkadaşlar biz her zaman camiye bir şeyler veririz. Çoluk çocuğa dağıtılır, gelen gidene dağıtılır. Onların hayrına bir dua okunur. Biz bunu her sene yapıyoruz. Göreceksiniz de. Çünkü o zaman daha videoya başlamamıştım. Video çekmeye başlamamıştım. Görmemiştiniz arkadaşlar. Çünkü biz her sene camiye veriyoruz. Dolu dolu böyle iki karton çikolata, şeker, lokumdur işte hani ne varsa içerisinde iki karton büyük hazırlıyorum. Aynı o gün videomda gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük karton hazırlayıp camiye veriyoruz. Genellikle de cuma günleri veriyoruz. Hem çünkü cuma günleri daha kalabalık oluyor biliyorsunuz. Geri kalan da hafta sonu çocuklara dağıtılıyor. Hani orada bir duası, bir şey ne alıyoruz arkadaşlar. O bize yeterlidir. Dediğim gibi ufak bir miktarla ne zengin olurum ne fakir olurum. Ama şimdi ben fazla konuşmayayım çünkü Yiğit'i hazırlayayım. Ondan sonra hemen eve geleyim, yemeğimi yapmam lazım çünkü. Dediğim gibi bugün işlerimiz var dışarıda. Yiğit'in terminleri var. Çünkü haftaya gene gidemeyecek. Çünkü burada olmadığımız için onları halledeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra gene görüşeceğiz inşallah. Hemen gidip geleyim. Ondan sonra yemeğime başlayalım. Sonrasında gidip gelelim Yiğit'le. İnşallah dışarıda eğer gezersek Yiğit'i dolaş, hava durumun, havaya göre gezeceğim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çünkü öyle Yiğit'i gezdireceğim. Çünkü çok soğuk bir hava var. Dışarısı aşırı soğuk. Her yer buz tutmuş. Çok soğuk olduğu için hani fazla Yiğit'i de gezdirip hani hasta etmek istemiyorum. Ama o da sıkılıyor evde, biliyorum. Onu da anlıyorum. O yüzden bakalım. Öncelikle bir anaokuluna götüreyim, geleyim. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi herkesin buradan Regaib Kandilini mübarek olsun diyorum. Allah herkesin duasını kabul etsin. Allah hastanede olan arkadaşlarımıza, yaşlılarımıza, herkese şifa versin diyorum buradan. Özellikle herkese Allah sabır, şifa versin. Bol bol dua edin arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Evet, bugün ne yapıyoruz? Karnıyarık yapacağım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Benim bunlar buzlukta vardı arkadaşlar. Patlıcanları ben böyle fırında közlüyorum. Ondan sonra buzluğa atıyorum hani yazın ki kışın hani çıkartıp tüketiyoruz. Şöyle size göstermek istedim. Birkaç tane de patates yanında yapacağım hemen. Şöyle size göstermek istedim hemen. Şöyle patatesi alıp hemen şöyle içinden oyuyoruz arkadaşlar. Şöyle şu içini de çöpe atmıyorum. Onları çorbalarımda kullanıyorum.
Sonrasında da hemen şöyle oyacağım. Ondan sonra iç harcımızı hemen kavuralım. Dediğim gibi ben patlıcanlarımı fırında hani böyle közlüyorum. Üzerine sıvı zeytinyağı döküyorum. Ondan sonra da fırına veriyorum. Çünkü o zaman çok yağlı olmuyor. Hafif yağlı oluyor. Hani o kadar yağ olmamış oluyor yani. Biraz az yağlı oluyor. Ama tabii ki seviyorsanız yağda da kızartabilirsiniz. Ben biraz hani az yağlı olması için. Dediğim gibi ama yazın yapmıştım onları. Hazırlamıştım. Buzluktan da çıkarttım akşamdan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kayık gibi böyle oydum. Hemen onu da tepsime alacağım. Ondan sonra arkadaşlar hemen iç harcını yapmaya geçelim. Şöyle iç harcı için şurada böyle 250 gram kıymam var. Onu biraz kavuracağım arkadaşlar. Biraz su ilave edeceğim. Önce biraz kavuracağım. Ondan sonra da diğer malzemeleri içine ilave edeceğim. Şurada bir tane soğanım var. İki tane sivri biberim var. Burada bir tane tüm bir domatesim var. Baharat olarak da bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı sarımsak tozu, bir tatlı kaşığı toz biberim var. Bir tatlı kaşığı karabiberim var. Pardon, pul biberim var. Bir tatlı kaşığı da körim var. Dediğimiz gibi arkadaşlar istediğiniz çeşit baharat ilave edebilirsiniz. Ben bunu birazcık kavuracağım. Birazcık ısınsın. Bunu da ondan sonra da arkadaşlar hemen malzemeleri eklemeye başlayacağız. Tabii ki birazcık pişmesi lazım. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi kıymamı kavurdum hemen. Şöyle sıvı zeytinyağı da ilave edeceğim. Soğanımı da ekleyeceğim. Hemen soğanla beraber de devam kavuracağım. Şöyle. İsterse ikisini bir de ben ikisini bir atacağım. Soğanla biberi bir kavrulması için domatesleri şimdi atmayacağım içine. Önce şöyle soğanla biberim bir güzel kavrulsun. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle kavurdum. Hemen domateslerimi de içine atacağım. Domateslerimi de fazla pişirmeyeceğim. Çünkü fırında da pişeceği için hani fazla pişirmeyeceğim. Yoksa şöyle bir yemek kaşığı da salçamı ilave ediyorum. Çünkü fazla pişirdiğiniz zaman fırında da daha çok ölüyor arkadaşlar. O yüzden fazla pişirmeyeceğim.
Şöyle hemen baharatlarımı da içerisine ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle birazcık bir tık böyle biraz su attım ki içine yakmamak için, dibine tutmasın. Hemen şöyle baharatlarıyla da biraz pişireceğim. Yani çok fazla değil arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi diriliği öldüğü zamanı fırına da gireceği için hani iyicene ezilmesin. Yoksa iyi olmuyor arkadaşlar. Hani tabii herkesin tercihi bağlı. Belki bazıları diyebilir hani ya ben böyle sevmiyorum, böyle seviyorum. O tercihe bağlı ama ben fazla pişirip hani sebzeler ölmesini istemiyorum ki gözükmesi için. Şöyle hemen altını da kapatacağım. Hemen karnıyarıklarımızın üstüne de koyalım. Evet, hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kaşık yardımıyla da şu iç harcımı görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Ya evde ne malzemeniz varsa arkadaşlar, mecbur değil yani biber, hani soğan. Ben böyle yapıyorum. İsterseniz daha farklı da yapabilirsiniz. Evde hangi malzemeniz varsa şöyle hemen üzerine. Ben genellikle karnıyarıkı böyle yapıyorum. Şu sebze, hani biber, soğan, domates içine atıyorum ben kıymanın. Belki siz sade de yapabilirsiniz. Sade de güzel oluyor ama ben genellikle böyle tercih ediyorum. Lezzetli oluyor. Şöyle hemen hepsini şöyle dağıtmadan, dökmeden şöyle koyacağım. Şöyle patateslerime de aynı şekilde arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Olmasa da olur. <laughs> Ama Süleyman birkaç tane böyle istediği için bugün biraz farklılık <laughs> oldu. Yoksa tek karnıyarık yaptığımı tek karnıyarık yapıyorum de. Ama farklılık olsun dedi. Dedim olsun. <laughs> Hemen bunları ben dizeyim, size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi hepsini ben tepsilerimi hazırladım. Şöyle hemen hepsini tek tek şöyle domateslerimi koyacağım. Şöyle tek tek. Sonrasında da arkadaşlar salçalı su yapıp hemen fırına atacağım. Fırında 200-220 derecede şöyle yaklaşık bir saate yakın pişireceğim. Hemen şuraya şunların ikisine de hemen domates kesip ilave edeceğim. Şöyle biberlerimi de şöyle, maksat süslemek için. <laughs> Mecbur değilsiniz arkadaşlar, isteğe bağlı isterseniz. Yani şunu biraz ince kesmişim bazılarını. Şuna iki tane koyalım. Şöyle biraz uzun gelmiş. Şöyle yapalım. Değil mi? Yani lezzetli olsun. Hemen salçalı suyumuzu da yapıp fırına atalım.
Evet arkadaşlar, şöyle size yemeğimi göstermek istedim. Yemeğim pişti ve hazır. Şöyle deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar tekrardan merhaba diyorum. Biz Yiğit'le eve geldik. Biliyorsunuz ki logopedimiz vardı, terminimiz vardı. Biz oraya gittik, geldik, yemeğimizi falan yedik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben biraz ortalığı toparladım. Bu arada makinem çalışıyor. Kusura bakmayın. Belki biraz ses gelebilir. Şimdi ben ne yapacağım? Bugünkü videomu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Çünkü bugün Regaib Kandili biliyorsunuz. Bugün vefat edenlere, şifa yardımı olanlara, yani dua ihtiyacı olanlara bugün bol bol dua edelim arkadaşlar. Bugün mübarek bir gün. Siz tabii ki bu videomu cuma günü izleyeceksiniz. Ben de şimdi Kur'an'ımı okuyacağım, duamı edeceğim. İnşallah herkese bol bol dualar edeceğim arkadaşlar. Herkesin inşallah Allah her şeyini kabul eder, dualarını kabul eder. Bugün mübarek gün. O yüzden yemeğimizi yaptık, yedik biliyorsunuz. İnşallah sizler de beğenmiş olacaksınız. Bir de size kısa bir şey göstermek istiyorum. Şöyle bir şey. Bu nedir? Yiğit'i yüzme kursuna <laughs> yazdırdık arkadaşlar. Anaokulunda böyle bir broşür koymuşlar. Hani isteyen çocuklarını buraya yazdırabilir. Fazla uzakta değil, bize 10 dakika burada. Hani 4 yaştan itibarıymış arkadaşlar. Hani götürmek isteyen Bremen'de burası. Götürmek isteyen varsa çocuklarını buraya kayıt edebiliyorlar. Biz kaydettik. İkinci ayın 3'ünde nasip olursa, kısmet olursa Yiğit yüzme kursuna başlayacak. Haftada bir kere cumartesi günleri saat 12'de yaptım ben. Seçebiliyordunuz hani saatlerini. Ben Yiğit'i yazdırdım. İnşallah hayırlısıyla. Tabii ki o yüzecek. Anneler, babalar oturacak, bekleyecek. Bir yandan ben gitmesini istedim. Çünkü Süleyman'la karar verdik. Dedik ki hani sonuçta okulda da gidecekler. Hani önceden öğrensin, tecrübeli olsun dedik. Bir sene boyunca geçerli şu an. Tabii ki aylık ödüyoruz. Aylık. Aylık 50 euro. Uygun da hani indirim vardı zaten çocuklara. Hani 4 yaştan itibaren arkadaşlar. Dediğim gibi burası Schwimmschule Pingo. Burası Bremen'de. Yani Bremen Hollanda'da olması lazım. Dediğim gibi şöyle arkadaşlar size göstereyim. Şöyle resmini, hani belki gitmek isteyen olursa Bremen'de oturanlar için. Yani gerçekten bir fırsat çocuklara, hani haftada bir kere cumartesi günleri çok güzel bir şey. Sadece 4 yaştan itibaren değil arkadaşlar. Hani 5 de olabilir, 6 da olabilir. Kurs kurs yapmışlar. Mesela Yiğit'inki 4 yaş. Yani sadece 4 yaş çocuklarıyla olacak. 5 yaşındaki çocuklarınki de ayrı olacak. O yüzden bir bizim Çok hoşumuza gitti. Dedik ki bu fırsatı hiç kaçırmayalım. Hem de Yiğit için dedik. Çünkü Yiğit suyu çok seviyor. Suda yüzmesini, oynamasını çok seviyor. İnşallah o da beğenecek. Ama ikinci ay üçünde başlıyormuş. Çünkü şu an hep ya, işte nasıl söyleyeyim? Hani kayıt olanları alıyorlar. Biz de yeni kayıt olduk. Ben kendim istedim ikinci ay üçünde. İstesem aslında bu cumartesi günü hemen başlayabiliyorum. Ama biliyorsunuz cenazelerden gelen gidenlerden olduğu için hani bir de mevlüdümüz var biliyorsunuz. Ben de dedim ki hani bir hanımefendiydi. Dedim ben ikinci ayın üçünde başlayayım daha iyi dedim. Hem de iyi de yüzme ayakkabısı almam lazım. Onları da ayarlamam lazım. Yani böyle aktiviteler tabii ki her zaman iyi oluyor. Çünkü çocuklar evde sıkılıyor. Evet, haftada bir kere olsun. Ama Yiğit bunu beğenecek. Bundan eminim. Dediğim gibi kaydolduk. İnşallah nasip olursa ikinci ayın üçünde başlayacak arkadaşlar. Ben hiç Yiğit'i boş bırakmıyorum normalde ama bu ara biraz bir yerlere götüremedim. Hani aktivitelerini yapamadık. Aslında biz sürekli haftada 3 kere 4 kere oyun alanına götürüyoruz. Orada çocuklarla irtibata geçiyor. Hani oyun oynuyor. Ama bu cenazemiz olunca tabii ki arkadaşlar her şey farklı oluyor. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi arkadaşlar bugünlük bu kadar diyorum. Herkesin Regaib Kandilinde mübarek olsun diyorum. Bunu gönülden söylüyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hiçbiriniz birbirinizi kırmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kısa bir dünya. İnşallah yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.